Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim evime yakın bir küçük çiçekçi var. Oradayım arkadaşlar. Görüyorsunuz, harika sardunyalar var. Burada kadife çiçeği, yıldız çiçeği, bodrum papatyası ve burada 10 liraya seç al şetiller var arkadaşlar. Burada yine sardunyalar, barış çiçeği, saksılı küpeli çiçekler var arkadaşlar. Evet, görüyorsunuz. Bodrum papatyası. Burada yağlı begonya var. Evet, burada da karanfiller var arkadaşlar. Küpeli kalanşolar var. Çeşit çeşit. Kalanşolar 50 lira arkadaşlar. Görüyorsunuz, harika formdalar. Aloe veralar var. İçleri dolu dolu. Güneşte biraz kaldığı için öndekinin sadece sararmış. Geri kalanlar harika gözüküyor. Burada salon çiçekleri var. Burada harika karanfiller var arkadaşlar. Renklerini görüyorsunuz. Yağlı begonya var. Yaprak güzelleri var. Evet, harika sardunyalar. Görüyorsunuz, çeşit çeşit çiçekler var arkadaşlar. Burada küpe çiçeği var. Burası da bu şekilde. Burada harika bodur güller var arkadaşlar. Bodur güllerden bir türlü kendime alamıyorum. O kadar güzeller ki, mis gibiler. Burada fesleğenler var arkadaşlar. Bunların saksısı 20 liraymış. Gayet güzel, mis gibiler. Burada da biber şekli, fesleğenler, biberler, çeşit çeşit bahçe ürünleri var arkadaşlar. Burada da kaktüsler var. Görüyorsunuz. Burada da bir sürü çiçek çeşitleri var arkadaşlar. Sardunyalar, papatyalar, çeşit çeşit görüyorsunuz. Kasa kasa çiçekler var. Bayağı çeşit var burada. Görüyorsunuz bodur gülleri. Kasa kasa burada küpeliler, bodur güller, harika çeşitler var arkadaşlar. Evet, küpeli çiçeğimiz de burada.